Benim iki tane oğlum var. Biri öğretmen, biri mühendis. Sabah yürüyerek gidiyorlar. En azından bisiklet yolu olunca bırakırlar orayı, akşam binip gelirler yani çok iyi.
İklim değişikliği zirvesinden sonra da bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hedeflerimizi artık biraz değiştirmemiz gerekiyor ki değiştirdik İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak. Daha temiz bir çevrede yaşayabilmek, ayrıca daha aktif olabilmek, daha sağlıklı olabilmek adına bisikletli ulaşımın arttırılması şart, zorunlu. Bu konuda elimizden geleni yapıyoruz. Projemiz normalde 3,3 kilometre hedeflediğimiz. 1 kilometrelik güzergahı biz Ulaşım Daire Başkanlığımız ve WRI Türkiye ile beraber işbirliği içerisinde projeyi geliştirdik.
İstanbul'da bisiklet kullanımını artırması planlanan projenin ikinci etabı tamamlandığında işte bu konut bölgesinden yola çıkmış biri Marmaray ve metro istasyonlarına bisikletiyle ulaşabilecek.
Kullanabilirim tabii ki. Yani güzergahın o kadar olduğunu bilmiyordum. Sadece bu yolu biliyorum. Bir baştan bir başa bisiklet yoluyla devam ediyorsa süper bir şey.
Mahalle sakinleri bölgedeki ortaokula ulaşım sağlayabilirler bisiklet yoluyla. Üniversite alanına erişim sağlayabilirler ve sağlık alanına bölgedeki yine erişim sağlayabilirler.
16 milyon için çalışıyoruz.